Evet, merhaba, hoş geldiniz. 30.000 TL altı en iyi tabletler videosuyla karşınızdayım. Bu aralıkta konuşacağımız tabletler şunlar. Lenovo Legion Tablet, Legion Y700 2025 diye geçiyor. Samsung Galaxy Tab S9, iPad Mini A17 Pro, Xiaomi Pad 7 Pro, Honor Magic Pad 2, iPad Air 11" M3, Samsung Galaxy Tab S11, Samsung Galaxy Tab S10 Plus. Lafı uzatmadan hemen videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi listenin ilk cihazı Legion Tab, Lenovo Legion Tab. Bir önceki aralıkta konuştuğumuz ve 20.000 TL'ye satılan Xiaomi Pad Mini bu tabletin doğrudan rakibi. O yüzden ikisini birlikte konuşmanın mantıklı olacağını düşünüyorum. Şimdi Legion Tab 12256 olarak 22.500 TL'ye satılıyor. Öncelikle kalem desteğinden başlamak gerekirse Lenovo'nun sitesinde Lenovo Tab Pen Plus'ın desteklendiği söyleniyor. Siz AP500U diye aratırsanız Türkiye'de bulamıyorsunuz. Aslında Türkiye'de bulamıyorsunuzdan kastım şu. Türkiye'de buluyorsunuz Türkiye'deki sitelerde ama yurt dışından getiriyor. Bu kalemi 2000-2500 TL alabiliyorsunuz. Ama bu tablette kalem almak ister misiniz? Tabletin kafa yapısı dolayısıyla onu bilemem. Ama şunu söyleyeyim, Lenovo Tab Pen Plus'ı destekliyor. Siz AP500U olarak arattığınızda bu kalem bir şekilde 2500 TL satın alabiliyorsunuz. Şimdi bu cihaz Snapdragon 8 Gen 3, 12 GB RAM ve 256 GB depolama ile geliyor. Xiaomi Pad Mini'de MediaTek Dimensity 9400 Plus var. MediaTek Dimensity 9400 Plus 8 Elite ayarında bir işlemci. Siz özellikle emülatör gibi işlere girmeyecekseniz, çünkü emülatör tarafında Snapdragon'un avantajı var, yazılım avantajı var, uyumluluk avantajı var. Bu tip işlere girmeyecekseniz MediaTek Dimensity 9400 Plus daha güçlü. Bu cihaz 8.8 inç 2560 x 1600 165 Hz 500 nit LTPS LCD ekrana geliyor. Küçük ekranlı bir tablet. Oyun oynayanların küçük ekranlı tabletleri biraz daha fazla tercih ettiğini duydum ben. Hani ben her zaman için büyük ekran taraftarıyım, onu söyleyeyim. Ekranın DCI P3'ü %98 desteklediği ifade edilmiş. Ekran konusunda memnun kalacağınızı düşünüyorum bu tabletten. Şimdi cihaz 6550 mAh pille geliyor. Kutudan adaptör çıkmıyor. Lenovo bu tablet için 68 wattlık adaptörünü önermiş. Bunu da söylemiş olayım. Bu cihazın önemli özelliği iki tane Type-C portu. Bir tane Type-C portundan güç verdiğinizde bataryayı atlayıp doğrudan cihaza güç verebiliyorsunuz. Bu sayede cihazın ısınmasını azaltabiliyorsunuz. Oyun oynayanlar için önemli bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Bu tablet oyuncu emülatörü, özellikle emülatörlerle ilgileniyorsanız 8 Gen 3 ile birlikte iyi bir deneyim elde edeceksiniz. Emülatörden kastım Windows emülatörleri üzerinden oyun oynamak olabilir mesela veya başka emülatörler vesaire vesaire. Emülatör işiyle uğraşanlar zaten bunları biliyor. Bunları düşündüğümüzde 22.500 TL'lik fiyatı fena değil. Ama siz emülatör işine girmeyecekseniz 20.000 TL'ye satılan MediaTek Dimensity 9400 Plus'la Xiaomi Pad Mini değerlendirilmesi gereken bir seçenek. Bunu söylemiş olayım. Bir sonraki tabletimiz Samsung Galaxy Tab S9. Nispeten eski bir tablet. Bir Samsung klasiği olarak tablet kutudan kalemle çıkıyor ve kalem deneyimi iyi. Zaten Samsung'un kalem deneyimini tartışmaya gerek yok. Bu cihaz 8 Gen 2, 12 GB RAM ve 256 GB depolama ile 23.000 23.500 TL civarında satılıyor. Ekran tarafında 11 inç 2560 x 1600, 120 Hz, 750 nit dinamik AMOLED bir panel kullanıyor. Bunun yanı sıra 8400 mAh pile sahip. Tab S9'un 45 Watt hızlı şarj desteği var ancak adaptör kutudan çıkmıyor. Tab S9'un siz 12256'sını 23.000 TL civarına bulabilirseniz 23.000 TL'nin altında olması tercih edilir. Oyun oynamak için de, not tutmak için de, bir şey izlemek için de alınabilecek bir tablet. Ne kadar eski olursa olsun. Evet, bir Legion kadar güçlü değil. Hatta Xiaomi Pad Mini'den çok daha güçsüz 8 Gen 2 ile. Ama 8 Gen 2 yeterince güçlü. Bunun yanında siz kalem alıyorsunuz. Bunun yanında siz AMOLED ekran alıyorsunuz. Yani nispeten dengeli bir ürün var karşınızda. Bir de diğer taraftan mesela o cihazlar 8.8 inç boyutunda. Bu tablet 11 inç boyutunda. Bütçeniz daha yukarıya çıkıyorsa Tab S11'i düşünürsünüz bir Android tablet olarak. Ama diyelim ki çıkmıyor 23.000 TL. Bir de hani şöyle bir durum var. Tab S11'e çıkarsanız diyorum ama 27.000 TL'ye satılan Tab S11'de 128 GB depolama var. Hani Tab S9 tercih edilebilir. 23.000 TL'nin altında olması daha iyi olur ama 23.000 TL'de alınabilir. 24, 25, 26 bu fiyatlara Tab S9 olmaz. Tab S11 alırsınız. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi listenin bir sonraki cihazı iPad Mini A17 Pro versiyonu. Benim nispeten soğuk baktığım modellerden birisi. Ben bir iPad alacak olsaydım kesinlikle iPad Air M3'ü alırdım. Hiç A17 Pro'lu Mini'ye bakmazdım. Ben zaten küçük ekranı sevmiyorum. Küçük ekranı sevmemenin yanı sıra şunu söylemek gerekiyor. Bu ürün 25.000 TL'ye satılıyor. A17 Pro 8 GB RAM ve 128 GB depolama ile geliyor. A17 Pro güçlü mü? A17 Pro'nun gücünü tartışacak halimiz yok ama MediaTek Dimensity 9400 Plus da çok güçlü. Siz bunu 20.000 TL'ye alıyorsunuz Xiaomi Pad Mini'de. Burada iPad Mini A17 Pro'ya baktığımızda 8.3 inçlik 60 Hz IPS LCD bir ekran var. 60 Hz Apple'ın maalesef sorunu. Pro'lara çıkmadan 120 Hz ekranlı bir tablet alamıyorsunuz. Bu tablet 5078 mAh pil ve 20 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Uzun uzun konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bir iPad alacaksanız, bir iPad alacak olsaydım ben kesinlikle M3 iPad Air'e zorlardım 11 inçe. Mini'nin A17 Pro'nun fiyatının düşmesi gerektiğini düşünüyorum. 25.000 TL bence fazla. Çok da tercih edilmediğini düşünüyorum zaten ben bu cihazın, onu da söylemiş olayım. Bunları söyledikten sonra bir sonraki tabletimiz Xiaomi Pad 7 Pro. Pad 7 Pro'nun üzerine çok fazla durmayacağım. 12512 versiyonu 23.000 TL'ye satılıyor. 8S Gen 3 işlemcisiyle geliyor. 8S Gen 3 işlemcisi 8 Gen 2 ayarında bir işlemci. Bu tablet için biz hemen hemen 8S Gen 3'lü Xiaomi Pad 7 diyebiliriz. 14.000 TL'ye satılan Xiaomi Pad 7'den bahsediyorum. Bu sebepten ötürü Pad 7'nin 14.000 TL'ye satıldığı bir ortamda Pad 7 Pro'nun bu fiyatı işi zor. Yani 8S Gen 3'lü olmaz. 8 Gen 3 olması gerekiyordu. Veya hani 8 Elite olması. 8 Elite olsaydı çok iyi olurdu da en azından bir 8 Gen 3 olması gerekiyordu. 8S Gen 3 ile yani 8 Gen 2 ayarındaki bir işlemciyle Pad 7 Pro'nun işi zor. Ancak hani bahsedilmesi gerektiği için konuşmak istedim. Şimdi listenin bir sonraki cihazı Honor Magic Pad 2. Honor Magic Pad 2 29.500 30.000 TL'ye satılıyor. 8S Gen 3 işlemci, 12 GB RAM ve 256 GB depolama ile geliyor. 8S Gen 3'ün 8 Gen 2 ayarında olduğunu söyledim. Şimdi bu cihazın en önemli özelliği kesinlikle ekran. 12.3 inç, 3000x1920, 144 Hz, 10 bit, 1600 nit OLED bir ekranla geliyor. Ekran konusunda kesinlikle memnun kalacağınız bir model. Bunun yanı sıra bu ekran 4320 Hz PWM destekliyor. Eğer sizin AMOLED ekranlara bakarken gözünüz rahatsız oluyorsa bu önemli bir özellik. Zaten gözü rahatsız olanlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Bu cihaz 10.050 mAh pil ve 66 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Burasının da iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer önemli özellik 8 tane hoparlör var. Ses konusunda da iddiası olan bir ürün. Bunu da söyleyebiliriz. Şu bir gerçek, 8S Gen 3 30.000 TL için problem ama bir alternatif olarak Honor Magic Pad 2 değerlendirilebilir. Normalde olması gereken fiyat 25.000 24.000 TL ve 25.000 24.000 TL'ye satılırsa hakikaten de olur bir cihaz. Onu söylemek lazım. Söylemeyi unutmuşum. Bu cihazın yanında kalem de geliyor. 30.000 TL'ye alsanız memnun kalırsınız. Ama hani 30.000 TL'ye Tab S10 Plus var. Daha aşağıya Tab S11 var. Bunlar varken 8S Gen 3 ile işi biraz zor. Kötü bir deneyim elde edersiniz demiyorum. 30.000 TL'nin ederi değil diyorum. 25.000 TL'ye satıldığı vakit mesela bu cihaz tekrar düşerse ki o fiyatlara satılıyordu. Ben size alınabilir, değerlendirilebilir derim. Şimdi Honor Magic Pad 2'yi bitirdikten sonra 3 tane cihazımız kaldı. iPad Air 11 inç M3, Galaxy Tab S11 ve Galaxy Tab S10 Plus. Bu 3 cihaz 30.000 TL altında en çok aranan tabletlerdir muhtemelen. O 20.000 30.000 TL aralığında en çok satan modellerdir ve en çok karşılaştırılan modellerdir. O yüzden bunları bir arada konuşmak istiyorum. iPad Air 11 inç M3 128 GB 26.500 TL, 256'sı 31.500 TL, S11'in 128 27.000, 256'sı 31.000 TL, S10 Plus'ın 256'sı 30.500 TL, 128 GB'ı yok. İşlemci bakımından buranın en güçlüsü M3. Herhalde bunu tartışmaya gerek yoktur. Ancak MediaTek Dimensity 9400 Plus da öyle M3'ten aşağı kalır bir işlemci değil. Geekbench skorlarına bakarsak MTK 9400 Plus 3000'e 9000 skor alıyor. Bir diğer taraftan M3 3000'e 11.000 12.000 civarı bir skor alıyor. Tek çekirdek skorları birbirine yakın. Çok çekirdek tarafında M3 önde. Tab S10 Plus'taki MTK 9300 Plus'a bakarsak bu işlemci 2100'e 7000 civarı bir skor alıyor. Her iki işlemcinin de fark edilir derecede gerisinde. Evet, M serisi çok güçlü ama Tab S11'deki MediaTek Dimensity 9400 Plus da öyle hafif alınır bir işlemci değil. Tek çekirdek tarafında fark yok. Çok çekirdek tarafında anlamlı bir fark var. %30 civarı bir fark var. Bunu da hani nerede kullanacaksınız? O size kalmış. Ben çok çekirdekteki farkı inkar etmiyorum. Evet, bir fark var ama siz işlemci tarafında almadığınız o çok çekirdek skorunu başka yerlerde, başka donanımlarda alıyorsunuz aynı fiyata. Bunu da söylemek, bunları da söyleyeceğiz zaten. Şimdi ekrana devam edersek S10 Plus'ta 12.4 inç, 120 Hz, 650 nit dinamik AMOLED bir panel var. Bu ekranda S24 Ultra ve S25 Ultra'da kullanılan yansıma önleyici kaplama bulunuyor. Bu donanımıyla birlikte S10 Ultra diğer ekranlardan ayrılıyor diyebiliriz. Bir diğer tarafta Tab S11'de HDR'da 1600, yüksek parlaklık modunda 1000 nit veren bir ekran var. Bu ekran 11 inç 120 Hz dinamik AMOLED bir panel. Tab S11'de Tab S10 Plus'ta olduğu gibi yansıma önleyici kaplama yok ancak parlaklığı daha yüksek. S11 Ultra tarafına gelirseniz onun hem parlaklığı yüksek hem de yansıma önleyici kaplama var. Bunu söylemiş olayım.
iPad Air tarafında 11 inç 500 nit 60 Hz IPS LCD bir ekran var. Ekran konusunda diğer ikiliden net bir şekilde daha zayıf. Evet, siz M3 alıyorsunuz ama bunun karşılığında ekran gibi sürekli muhatap olduğunuz bir başka donanımdan ciddi kayıp veriyorsunuz. Burada dengeyi kurmak size kalmış. Belki tamamen işlemci gücünü istersiniz. Belki bu ikisinin dengeli olmasını istersiniz. Orada istek ve ihtiyaçlarınıza göre bir seçim yapmanız gerekiyor. Bir diğer taraftan iPad'de belirtilmesi gereken başka bir konu var. 4'e 3 ekran formatı. iPad'lerin ekran formatı 4'e 3. Bu sebepten ötürü siz video içeriği çok fazla tüketiyorsanız videolarda genelde 16'ya 9 oluyor. Mesela YouTube ağırlıklı bir tüketim yapıyorsanız ekranda ciddi boşluk kalıyor. iPad'lerin tamamında olan bir sorun bu. Diğer tarafta ekran formatları Tab S11 ve S10 Plus'ta daha uygun, daha az boşluk kalıyor. Video içeriği tüketiyorsanız bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Zaten video içeriği tüketiyorsanız, bu tür bir kullanım yapıyorsanız ekran konusunda bu cihazların iyi olduğunu ben size söyledim. Bir diğer konu, Samsung tabletlerin kutusundan kalem çıkıyor. Siz iPad'de çok iyi bir kalem alıyorsunuz. Çok iyi kalemin yanı sıra çok iyi uygulamalar alıyorsunuz. Ancak bu kaleme ayrıca 5000 TL para vermeniz gerekiyor. Android tarafında uygulama desteği gelişiyor. Samsung'un kalem deneyimi zaten iyi. Ona hiçbir itirazımız olmaz diye düşünüyorum. Bu sebepten ötürü iPad fiyat konusunda dezavantajlı bir konumda. Batarya tarafında iPad Air'de 7606 mAh pil ve 20 Watt hızlı şarj var. S11 tarafında 8400 mAh pil ve 45 Watt hızlı şarj desteği var. Diğer tarafta S10 Plus'ta 10.090 mAh pil ve 45 Watt hızlı şarj desteği var. Bu cihazların 256'ları aynı fiyat. Hepsi 31.000 TL. Yalnız Apple tarafında bir 5000 TL kalem masrafında hesaba katmanız gerekiyor. Güncelleme konusunda Samsung'ların 7 yıl güncellemesi var. Güncelleme sözü var. Apple'ı zaten konuşmaya gerek yok. Apple çatır çatır güncelleme veriyor. Apple, Apple yani. Birkaç sene öncesine kadar bu M serisi işlemcilerin hani gerçekten ciddi bir üstünlüğü vardı. Özellikle mesela Tab S7 vaktine bakarsanız M1'in gücü neredeydi? Snapdragon 865'in gücü neredeydi? Tab S7'ler vardı o vakit. Şimdi MediaTek Dimensity 9400 Plus hani Air ile kıyaslandığında belli bir güç sunuyor. Elbette şöyle bir durum var. M4 ve M5 daha güçlü. Yani hiç tartışmasız. Evet, M4 ve M5 daha güçlü ama siz M5 işlemcili iPad Pro'nun 11 inçini bile bugün 56.000 TL'ye alıyorsunuz. Tab S11 Ultra'nın 512'si zaten 42.000 43.000 TL. Evet, güç farkı var ama o güç farkı karşısında sizden parayı talep ediyor. Daha az para talep ettiği ama işlemci verdiği, M3 verdiği kısımda da size ekran vermiyor. Bunları ben şu yüzden anlatıyorum. M3'ün gerçekten adı var. M3 gerçekten güçlü ama MTK 9300 Plus için bunu söyleyemeyiz M3 karşısında. Ama MTK 9400 Plus'ın M3 karşısında durabilecek bir işlemci olduğunu, çok çekirdekte %30 fark var, tek çekirdekte bir fark yok diyebiliriz. Durabilecek bir işlemci olduğunu bilin. Sizin burada asıl karar vermeniz gereken konu bence kalem hissiyatı. Mutlaka bir mağazaya gidin. Bu cihazların kalemlerini deneyin. Hangisinin kalemini beğeneceksiniz? Bir sert uç mu istiyorsunuz, yumuşak uç mu istiyorsunuz? Cihazların ekran formatına bakın. Belki iPad'in 4'e 3 ekran formatı sizi daha fazla memnun edecek. Bu gibi durumları bir şekilde Deneyimlemeniz, ya bir şekilde bir yerden öğrenmeniz gerekiyor. Bunun dışında karar vermeniz gereken bir diğer konu, Android mi istiyorsunuz, iPadOS mu istiyorsunuz? Ben hani eskiden iPad'lerin fiyat performansı olduğunu, bunun yanı sıra Android'in gelişmesi gerektiğini düşünüyordum vesaire vesaire ama hani bugün o şekilde düşünmüyorum. Android'in yeterince mi tartışılır ama yeterince geliştiğini düşünüyorum. Yoksa hani işin içine profesyonel uygulamaları vesaireyi katarsak tamam, tabii ki iPad kazanır. Ama hani günlük normal kullanıcı için konuşursak Android'in yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bu üçlü arasında ben olsam ne alırdım? Ben Tab S10 Plus alırdım. Tek bir sebebim var, büyük ekran. Ben tablette büyük ekran seviyorum. Benim istek ve ihtiyacım bu. Ben büyük ekran alırdım. Siz belki ağır oyunları oynayacaksınız. 60 FPS oynayacaksınız. Burada M3'lü iPad Air alırsınız. Siz burada bir dengeyi yakalamak istiyorsunuz. Hem iyi ekran istiyorsunuz hem de işlemcide bir güç istiyorsunuz. Arada bir işlemci almak istiyorsunuz. Burada Tab S11 alırsınız. 11 inç ekran sizin için sorun değildir. Tab S11 alırsınız. Ve mesela bir de bütçeden tasarruf etmek istiyorsunuzdur. 27.000 TL'ye alınıyor. Çünkü iPad Air M3 26.500 TL'ye satılıyor ama kalem almak için 5.000 TL vermeniz gerekiyor. Fiyat 31.500 TL oluyor. Tab S11 tarafında 27.000 TL ile işi çözebiliyorsunuz. Buraya not da yazmışım, onu da okuyayım. Eskiden özellikle düz iPad'leri hatırı sayılır şekilde savunurdum. Bugün Android tablet piyasası ciddi, Android tabletler ciddi manada gelişti. Bu sebepten ötürü iPad Pro'ları bir kenara bırakıyorum. iPad'lerin o eski bariz üstünlüğünün olmadığını düşünüyorum. iPad Pro başka bir dünya. iPad Pro'ları ayrıca konuşmamız gerekiyor. Hala üstünlükleri var mı? Hani bir Air'in hala üstünlüğü var mı? Var. Mesela profesyonel uygulamalar. Bunu söyledim. Uygulama kalitesi, hani Procreate mesela Android tarafında yok. Böyle bir çizim uygulaması arıyorsanız Procreate, iPadOS almanız gerekiyor. Mesela tablette video editlemek istiyorsunuz. DaVinci Resolve iPad tarafında var. Android tarafında yok. Android tarafında LumaFusion var. Bir DaVinci Resolve eder mi tartışılır ama bir alternatif olarak var. Eğer idare etmek istiyorsanız Android tarafında da bir şekilde bunların şeyini bulabiliyorsunuz. Mesela Procreate'in alternatif olarak Clip Studio Paint Android tarafında var. Bir alternatif olarak mesela bunu alabilirsiniz. Ama hani iPad'in hala o profesyonel taraftaki uygulamalarda bir nebze üstünlüğü var. Onu kabul etmek gerekiyor. Bütün bunları bir toplamak gerekirse dediğim gibi ben Tab S10 Plus alırdım. Bunun yegane sebebi büyük ekran. Evet, en güçlü işlemciye sahip değil. Hatta en güçsüz işlemciye sahip ama benim için sorun da değil. MTK 9300 Plus benim için yeterince güçlü. Eğer güç arıyor olsaydım bir üründe ben o gücü tablette aramam. Hani masaüstü bilgisayarda ararım. Gerçekten güç isteyen bir şey arıyorsam ben onu masaüstü bilgisayarda ararım. Ha şunu diyebilirsiniz ya, sen 20.000 TL altında boyuna işlemci konuşan adamsın. Bütün tabletlerde işlemciye dikkat ettin. Orada dikkat etmeniz gerekiyor çünkü orada belli bir seviyeyi aşmanız gerekiyor. 20.000 TL geçtiğiniz vakit zaten belli bir seviyeye aşıyorsunuz. Ondan sonra başka şeyler öneme biniyor. Ama siz illa işlemci istiyorsanız M3 alırsınız. Bunları söyledikten sonra bu tabletlerle birlikte listenin sonuna geldik. 30.000 TL altındaki tabletler bu şekildeydi. Bu ürünlerin satış ortaklığı bağlantısını açıklamaya bırakacağım. Bu bağlantılardan uygulamaya gidip herhangi bir alışveriş yaparsanız komisyon kazanırım. Herkese teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.